Geldik.
Siz de Eymen Ateş T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber
Dubai çikolatası deniyoruz.
Ülker'in Dubai çikolatasını deniyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar ben öncesinde söylemek istiyorum.
Şöyle ben açayım yoksa tamam.
Hayır açma şimdi açma. Birazcık konuşalım hakkında. Ben bunun öncesinde bir Dubai çikolatası yemiştim. Bunun e, on level atlamış haliydi. Bunun daha iyisiydi yani arkadaşlar.
Ben bunu
Onu yemiştim. Çok tatlı gelmişti. Acaba bu aşırı tatlı mı yoksa bu hafif mi yani iyi mi?
ben yani bunu sevmemiştim. Yani bir tane, evet, ama
Bunu hiç yemedi Eslem. İlk defa yiyecek. Ben de yemedim hiç. Arkadaşım almış. Arkadaşım aldığına gördüm ben bunu.
ama ben bir tane Dubai çikolatası almıştık. Evet, ben de onu sevmemiştim. Çok kötüydü.
Çok ağırdı, tatlıydı.
Evet, ben bunu deneyeceğim. Acaba güzel mi çirkin mi?
Arkadaşlar ne yazıyor? Hemen okuyayım. Siz de bakın ilk önce şuraya bak bir şeyler yazıyor. Meşhur Dubai lezzeti yazıyor. Çıtır kadayıflı, Antep fıstıklı dolgulu süslü çikolata. Ve bugün yanımızda kimler var? Çok iyi konuklarımız var. Messi ve Lewandowski var arkadaşlar. Bunlar da Dubai çikolatasını tadacak. Neyse. Biz videomuza yavaştan başlayalım mı?
Başlayalım bence. Bak o da böyle yapıyor.
Tamam. Evet, tik yapıyor. Tik tik. Başlayalım diyor. Kanala beğeni atın diyor. Beğeni beğeni. Bakın beğeni. Beğeni atın diyor. Evet. Videomuza başlayabiliriz.
Başlayalım.
Aç bakalım Eslem paketi. Siz tattınız mı arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Aa, çok güzel.
Bayağı iyi açıldı. Arkadaşlar göster şu şekilde.
Dur bekle bir dakika.
Aa, açılmıyor. Hani gücüm var demiş. Video öncesinde ben, ben açayım dedim, bana açtırtmadı arkadaşlar. Benim gücüm var dedi, kavga ettik. Ama şimdi oldu. Yapıyoruz.
Şurası niye açılmıyor?
Olmuyor. Saate bakalım. Eslem iki saat olmuş.
Saat yirmi beş geçiyor. Hı, tamam iyiymiş.
Adam sıkıldı burada, sıkıldı. Aa, birisi de birisi daha var.
Evet şöyle içi. Daha açamadım ya.
Adam uçtu. Haaland, Haaland.
Evet.
Neyse bakın arkadaşlar.
Dubai çikolatası.
Haaland'a benziyor mu? Bence Haaland'ım ben şu an.
Ben onun dudağına baya büyük gözükmüyor mu?
Bakın dudağı.
İçine sok abi istersen kameranı. Ya çek şunu.
Neyse. Açamıyorsun, ver bana.
Hadi ah.
Video öncesinde kavga ettik böyle. Gücüm.
Evet. Benim gücüm var dedim. Güçsüzüm. Bileyim.
O sırada baba prolar. Uy.
Uy.
Bu arada arkadaşlar biraz erimiş.
Aa.
Aa, bu şekilde. Ama çok erimiş.
Hadi bakayım. Versene bir.
Paket şoştu neyse.
Aa, neyse.
Arkadaşlar yapısı şu şekilde. Ülker yazıyor.
Çok güzel kokuyor yalnız.
Siz de koklayın arkadaşlar birazcık.
Abi
Kokladınız. Evet. Ülker yazıyor buralarda. Şöyle çizgileri falan var. Kalın bu arada, ben daha önce düşünmüştüm. Kaç gramdı? Bir saniye. Aşağıda. Heh, doksan üç grammış arkadaşlar.
şöyle. Ya ben bunu ilk defa tadıyorum acaba. Nasıl?
Ortadan kıracağız bakalım kıtır sesi gelecek mi?
Böyle.
Esra. Ben kırayım mı sen mi kıracaksın? Ben kırayım.
Fark etmez. Tamam sen.
Bakalım kadayıf çıkacak mı? Şu gözüken bu kadar fazla çıkacak mı? bir, iki, üç. Uf, mükemmel kokuyor. bir, iki, üç.
Evet. Aa, hiç çıktı.
Yani yok, çıktı bence iyi.
Evet, küçük bir şey çıktı ama kamerada belki de duyulmaz gibi.
Yok yok, bakın bu şekilde.
Ama çok güzel gözüküyor.
Bu şekilde. Aynen güzel gözüküyor.
Abi, abi yemek istiyorum.
Esra bir parça.
Bir parça. Aa. Şöyle bir.
Ah. Wow.
Şöyle içi böyle.
Bir parça. İlk önce Eslem'den puan vereceğiz. Tamam, bir şey söyleme, yapma bir şey.
<laughs>
Bir saniye arkadaşlar.
Başka bir. İçi böyle. Ne sen, sen niye gösteriyorsun abi? Bin kez iki kez şey yapıyorsun. Ya abi. Abone.
Aboneyim abone, neyse ye. Bak tik yaptı. Beğeni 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 diyor. Neyse.
Ben onun üzerinden on puanım.
Bana ben bunun daha pahalısı demişim arkadaşlar. Pahalısı aşırı ağırdı. Bu Antep fıstığının kaç katı vardı bilmiyorum. Ama bu doksan üç gramsa o iki yüz gram filandı. Bayağı iyiydi.
Bu birazcık daha pahalı, ucuz mu?
Bu, bu ucuz. Bu daha ucuz.
Ama güzel de tadı.
Ötekinde aşırı fazla kadayıf vardı. Bunda yok. Bu yani tam olarak fiyat performans ürünü arkadaşlar. Ben tadını bayağı sevdim. Ben ben onun üzerinden yedi veriyorum.
Ben de.
Daha iyi olabilirdi.
Ha.
Ama fiyatı e, üç puan nereden kırdım? Ben kırdığımda ben kırdığımda o kıtır sesini duymadım.
Ama evet yani.
Ö, ö, öteki
Evet ben de bakın. İyi izleyin. Şu sese bakın.
normal, normal bir çikolata kırma sesi gibi geliyor.
Evet.
Buradan bir puan kırdım çünkü öteki aldığımızda bayağı bayağı şey çıkmıştı, ses çıkmıştı ve böyle Antep fıstıkları akıyordu hafiften.
Evet. Ama o çok çirkindi ama.
O yüzden buradan bir puan, bir iki puan falan kırdım.
İkinci olarak çikolatası bana şey geldi. Nasıl diyeyim? Bitter çikolata gibi. Çok acıydı çikolatası. Çikolatasını fazla sevmedim. Buradan da iki puan kırdım. Ben çünkü bitter çikolatayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Siz seviyorsanız bilmiyorum. Ben de onun üzerinden bu yüzden yedi veriyorum.
Ben severim. Ben her çikolatayı severim. Yani bunu çok fazla sevdim. Ama bir tek hiç ses çıkmadı.
Bir dilim daha alayım.
Ben de bir tane alacağım. Ağzımdan gıtır gıtır sesler çıkıyor.
O kadar sesi. Ama ince. Kalın değil. Öteki bayağı bu kadardı yani. Kalınlığı bu kadardı, bu bu kadar.
Bu kalın aslında ama ince geliyor bize.
Bu da bu kadar.
Kalın gibi ama aslında ince.
Ben buna on üzerinden yedi veriyorum. Sen kaç veriyorsun?
Hmm, sekiz.
sekiz veriyorsun. Arkadaşlar bizim puanlarımız bunlar. Siz bu puanları... Hatta arkadaşlar hemen bir saniye ben bir hesap yapıyorum. Kalem. Hemen. Ee, bunu yapmayalım. Tamam. Şunu yapalım. Sen sekiz verdin değil mi?
Hı hı. On üzerinden sekiz veriyorum.
Ee,
Ben hangisini ısırdım? Ha şunu. Bitireyim.
tamam. Yani arkadaşlar bizim ikimizin toplamı yedi buçuk puan. Biz Eslem'le ikimizin toplamı hesaplayınca ikimiz Eslem'le ikimiz bu Dubai çikolatasına yedi buçuk puan veriyoruz. Siz arkadaşlar kendi puanlarınızı yazmayı, yorumları unutmayın. Eğer böyle eğlenceli videolar istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.